Toksik İlişkiler.
Bir tadımız kaçtı. Stres oldum. Bu bet sesimi duyan herkes, toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, bu hafta ne konuşuyoruz?
Ne konuşuyoruz? Ayrılık sonrasını konuşuyoruz.
Eyvahlar olsun.
<laughs> Sen ne? Sen iyisin. Bana eyvahlar olsun.
Neden hocam?
Önce sen anlat.
Ayrılık sonrası tipolojilere mi giriyoruz?
<laughs> Aynen.
Ben daha çok Demet Akalın tarzı seviyorum. Yani asla bakmam yüzüne dönmem geriye şeklinde full faça, hani evde tabii sert.
Faça. Sert.
Duşta ağlarım, evde ağlarım, sokakta <laughs> makyajımı yapar aslanlar gibi gezerim. Kuyruğu indirmem.
Gerçekten mi?
Net.
Ama evde ağlıyorsun.
Evde ağlarım. <laughs> Evde ağlarım. Duygusal bir yengeç.
Niye sokakta?
Siz?
Niye öyle bir maske takıyorsun?
Yani gurur, kuyruk, gurur. <laughs> Terk edilsem de ama ben de zaten sen beni terk etmesen yarın ben seni terk ediyordum.
Ha, sıra.
Tabii.
<clears throat> Anladım.
Siz depression.
Ben leş.
Aha.
Ben iğrenç.
Neden?
Ben sokakta zaten ne haddime. Yani evde bir depresyon şeyi şeklinde ağlayan, sümüklü, çirkin bir 5-6 ay falan var.
5-6 ay.
En az.
Çivi çiviyi söker hayatım. <laughs> Öncelikle 5-6 ay çok uzun.
Değil ya.
Bilemedim.
Toparlama, ya eğer gerçekten seviyorsan toparlaman o kadar sürer bence.
Peki böyle arkadaşlar dışarı çağırdı gitmem, evde depresyonuma devam ederim mi?
Gidersen masada ağlarım.
Aha, yanında taşıyan depresyonunu sen.
Tabii. Tabii sonsuza kadar. Benle beraber. Ceket gibi.
Ya ben daha şey gibi oluyorum. Sanki ayrılmamışız da her an bir gizli kameradan beni izliyormuş gibi.
<laughs> Manyak.
Hani evet abi.
<laughs> Manyak.
Aynen abi. Hani hiçbir zaman kimse görmemeli yani bu hüzünlü halimi.
Neden?
Bilmiyorum abi ya. Bilmiyorum yani.
Terapi session'ına geçelim mi?
Terapi session'a geçelim. Bilmiyorum ya, şey gibi geliyor bana. Yani işte tercihler tercihlere göre yol alındı. Ben de kimseye olmamış bir şeyi oldurmak için yalvaracak değilim gibi bir kafadayım yani.
Bayağı gururlu.
Ama abi ayrılık artık yani bu kavga değil yani kavga ettik barışırız yani. Ayrılık abi bitmiş artık. Onun arkasından ben ağlasam ne ağlamasam ne, herif benden ayrılmış.
Peki hiç böyle mini ayrılıklar yaşadın mı ilişki içerisinde?
O kadar yaşamadım ki ya ben.
Onat'la hiç olmadı mı?
Asla olmadı. Sevgili olduk, evlendik, devam ediyoruz. <laughs> Yani arada hani böyle ara verdik var ya öyle işte ilişkimize ara verdik.
Var tabii. Sakız gibi.
Ben öyle bir şey hiç ben ama zaten bana göre değil.
Leş. Bitti mi bitti dersin.
Bitti mi bitti ya da ara ne abi, ara ne yani? Ara diye bir şey yok.
Helal olsun be.
Ay kardeşim
<laughs> Ara nedir arkadaş ya?
Erdem?
benim. Terbiyesizlik, godoşluk ya ara.
Saçma.
<laughs> Gotoş.
Tamamen gereksiz. Tamamen.
Godoşluk abi. Adam geri dönüyor, üstünde başka bir koku var, ara verdik falan.
O edebiyata bak.
Aynen öyle.
Edebiyata bağladı.
Ben kıskanırım. Ara da versek.
<laughs>
Ara veremem ki. Beynim ara vermez benim.
Yani o zaman ayrıldı mı komple bitiyor mu?
Tabii mecbur. Mecbur bitecek.
Abi ne kadar sağlıklı ayrılıyorsun.
Ama abi olmaz. Arada biri olmayıp da tekrar barışırsam olur. Ama araya biri girdiği anda helvasını kavursun.
Ha, okey anladım. Arkadaş kalıyor musun?
Ay ha tövbe kalamam. Ay hiç arkadaş kalamam.
Gerçekten mi?
Asla kalamam. Ben çünkü mesela birine ayrıldım mı mesela o böyle önümde böyle hani ölsün, işte gözlerinden kanlar çıksın falan böyle izlerim.
Hı.
Devam et diye izlerim. Tabii tabii ben de net.
Gerçekten mi? Ay ne kadar kindar.
Net.
Aa.
Siyahla beyaz. Arkadaş kalınır mı ya? Arkadaşlar götünü gördüğünüz biriyle arkadaş kalamazsınız.
Bu erkek yurtları için geçerli mi? Öncelikle bunu bir sormak istiyorum.
Erdem'in kaç tane göt gördüğünü ben bir sorguladım.
<laughs>
<laughs> Lisede çok vardı mesela.
<laughs> Özgür?
Ben bu konu hakkında hiç konuşmak istemiyorum.
<laughs>
Taze bir ayrılık. Onat Bey sizden mi yorum alalım?
Şimdi göt var, göt var. Yani
Kime göre neye göre göt?
Bütün programda bip. Bip show. Ama şeyler...
Bu arada şunu söylememiz lazım ki biz normalde bunu kapalı bir odada Aslı'yla baş başa fısıldayarak kaydederken şu anda 3 tane adam bize baktığı için biraz bir sansür uyguluyor muyuz sence?
Bir gerildim biraz. Üç adamdan biri kocam abi. Benim sansürünü Allah'a yani benim şu an hayatımda.
Ama sen eskiden onda da düz giderdin. Bayağı.
Hala. <laughs>
<laughs> Affetmezsin yani.
Yani evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şu an daha yumuşaksın bence. Onat?
sanki.
Hissettin mi onu?
Biraz, biraz, biraz.
Ona tabi çıkaralım mı bir süreliğine buradan, ne diyorsunuz?
Ona gelişim sürecimi tamamladım diyelim.
Ya. <laughs>
Ama şey olayına tekrar değinmek istiyorum. Samimi söylüyorum. Arkadaş kalmalı ayrılıkların hiç aşık olmadığını savunuyorum abi. Yani aşık olmuş biri ayrılınca arkadaş kalamaz bence.
Gerçekten. Gerçekten. Ama bazıları da her ayrıldığında arkadaş kalıyor.
Bence böyle.
Ben değil tabii ki.
İşte o aşk değil demek. Sevgili oluyor, ayrılıyor, arkadaşlığı devam ediyor diyorum ben bence.
Hmm. O kadar tutkulu seversen arkadaşa dönemezsin diyorsun.
Dönemezsin abi.
Doğru.
Ya zaten arkadaş gibi sevgililikler oluyor ya.
Hı hı.
İşte sinemaya gidiyorsun, takılıyorsun. Tamam onda arkadaş kal. Ama böyle tutku bilmem ne bir sürü şey yaşamışsın falan. Sonra bro muro yok abi, öyle bir şey yok yani. Ben yapamam.
Bir de nasıl karşındaki insan yeni biriyle olduğunda kıskanmazsın ki?
<gasps> Ay çok bitmesi lazım. Hatta başka birine zaten çoktan aşık olmuş olmam lazım ki önceki defter komple kafadan gitsin.
Gider mi peki?
Gider gider, aşık olursam gider.
Hmm.
Başka biriyle olursam gider.
Hı.
Ben gitmiyor galiba. <laughs> Her türlü.
<laughs> Ben niye böyleyim ama?
Oğlum üstünden 3 ilişki geçmiş hala ilkini stalkluyor musun?
Ya stalklamak değil ama mesela sokakta görsem yine biriyle yine bir sinirlenirim yani.
Kötü olur musun? Ya.
Hadsiz diye.
Ha ben bir süre sonra salıyorum abi.
Of sen çok sağlıklı bir şey yapıyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Öyle <laughs> diyorum.
Olabilir abi. Evet seninki biraz seni yoruyor ama. Seninki karşıyı yormuyor.
Tabii derdim kendimle.
Yani toksiklikte kendine. Anladın mı?
Aynen.
Hani ayrıldığını yormuyorsun. Kendini yoruyorsun.
Özgür sen net misin ayrılıklarda?
Netim tabii ki. Kırmızı çizgi.
Abi benim gibi sorunlu olan yok mu ya ekipte? Ne gülüyorsun Onat?
Sanırım yok.
Erdem?
Cevabı.
Onat. Tamam ben neyse kendi sorunlarımdan <laughs> bahsedeyim o zaman. Abi şey gibi hissetmiyor musunuz ya? Bu bir tek bende var sanırım. Hani sonuçta bir ilişki yaşamışız, işte bitmiş. Mesela onu yeni biriyle görüyorsun. Hani şey düşünüyorsun, hani bana da böyle baktın, bana da böyle sarıldın, bana da böyle dokundun falan.
Evet, evet.
Onun acısını devamlı yaşıyorsun gördükçe gördükçe. O dayanma periyodunu uzatmıyor mu senin?
Ama işte sen de tekrar öyle bakabildiğinde geçmesi lazım artık o hissin.
Hmm,
O sırada şey gibi düşün. O artık tekrar bu hisleri yaşayabiliyor. Sen hala yalnız başınasın. O bence kötü. Ama sen de birine öyle bakıyorsan dersin ki ha okey abi insan birkaç kere aşık olabiliyormuş.
doğru.
Ben olduğuma göre bu da oldu. Ben olduğuma göre bu hıyar da oldu diyeceksin. Hayatına devam edeceksin.
Biraz ayrılık sonrasında kindarsın gibi hissettim.
Ben hayat felsefesi olarak <laughs>
<laughs> Bir kindarlık var.
biraz yani ayrılığın şekline göre değişir ama abi. Bazı ayrılık oluyor gerçekten birbirimizi üzmeyelim. Çok iyi bir insansın.
Hiç öyle ayrıldığın oldu mu?
Ya ben o kadar çok ilişki yaşamadım ki ama bilmiyorum.
Hmm.
Ama hani böyle ayrılıp doğru düzgün ayrılan da çok gördüm abi. Hani böyle gerçekten yani çok iyi bir insansın. Birbirimizi üzmeyelim diye ayrılıp bir daha yine görüşmüyorlar ha. Arkadaş falan değiller yani ama kötü de ayrılmıyorlar.
Abi kim çok iyi bir insansın diye ayrılabilir ki ya? Ben de buna inanmıyorum ya.
Olabilir ya. Olabilir ya. Abi sağlıklı ilişki yürütüyordur anladım ama çok tutkuyor. Bak yine tutku olmaması lazım.
İmkansız bir şey tutku varsa özellikle, doğru söylüyorsun.
Arkadaş bazlı ilişki ise mesela olur bu.
Aa, ben arkadaşlıklarımda bile koparırken şeyli koparırım yani.
E sen daha kindarsın benden ha.
Yo.
Ama ne bileyim. Arkadaşlarınla da bir daha mesela atıyorum küstün, görüşmedin bir daha ölsün gebersin cenazesine falan mı?
Tabii ölüm ölüme.
Ha o şekil.
Yani böyle ölüm yatağında bile listem var. Kindarlık listem. <laughs> Onu söyleyip gideceğim öbür tarafa direkt net.
Karı bana kindarsın dedi diyor ki ölüm yatağında listem var. Ya ne yapacaksın diye listen anlamadım.
Yani orada bir tekrar lanet okuyacağım. Sonra son nefesimi <laughs> vereceğim. Niye? Hayat affetmem yani. Deyip burada şarkıya giriyormuşum.
Affetmem tüm dijital platformlarda.
<laughs> Sakın böyle bir şey yap. Affetmem, söndürmem içimde yanan bu alev, elimde kalan son şey.
Yaptı.
Bir çiçek dudak.
Hayır.
Ayrılıklarda erkek kadın davranış farkı da çok var bence.
Bence de var.
Maalesef.
Bir de şey gibi hissediyorum. Mesela benim erkek olan arkadaşlarım ayrıldığı zaman onların periyodu böyle başta çok iyi. Sonra yavaşça kötüleşiyor. Sonra iğrenç oluyor. Sonra hani belki biraz toparlıyor ama başta çok iyiler. Hani hiçbir şeyim yok ki benim falan gibi.
Ha benim stil.
Evet. <laughs> Ama mesela ben direkt kötü oluyorum. Sonra yavaş yavaş iyileşiyorum.
Ya erkeklerde bir de şey var onu hani sekse bağlıyor mantığında.
Aha.
Yani ne kadar çok işte seks yaparsam o kadar çabuk unuturum ya da işte hissettiğim acı o oranda geçer falan gibi.
Hmm.
Geçmez mi?
Bir tık toksik.
Geçmez.
Senin kocan <laughs> senin kocanın niyeti bozulmuş, ben sana söyleyeyim.
Sen ışıktan göremedim. Seni göz kontağı kurum. O niyeti hep bozuk.
Yani bilemedim.
Abi bir yataktan başka bir yatağa geçince ne kadar sağlıklı toparlayabilirsin ki? Bunu yapan arkadaşım da var da dünya aptalı bir durum yani.
Abi çok saçma bir şey yani. Bu erkeklerde daha fazla var ama.
Aynen.
Kesinlikle.
Bence biraz yalnız kalıp kendini toparlayıp kendini büyütmen lazım gibi geliyor bana.
Ya hemen ciddi bir ilişkiye girmek de iyi değil. Hadi sexy one night stand'i geçtim.
Aynen. Kendi başına kalman gerekiyor işte ya biraz.
Aynen abi böyle şeyler vardı ya mesela 9 sene biriyle çıkar.
Hı hı.
Ayrılır 2 aya evlenir başka biriyle falan. Ay full toksik.
<chuckles> Çok toksik.
Abi saçmalama ya. Bir arın, bir nadasa bırak kendini, bir düşün.
Çok toksik.
Nadas derken arkadaşlar seks yapmayın demiyorum. Allah belanızı vermesin yani. İçsel olarak yani anladın mı?
Evet.
Bir dur yani bir düşün. Ondan sonra yeni bir şeye atıl. 9 sene bir şey olmamışsa bir sıkıntı, onu bir çöz.
Hı hı. Doğru.
O şeyi de egodan işte. Karşı tarafta sıkıntı vardı. Ayrıldım. Ben zaten mükemmel biriyim. Hop bak ne kadar da işte mükemmel başka bir uyum sağladım.
Hmm. Aa, çok toksik.
Evlenelim o zaman. İğrenç bir şey. Çok saçma bir şey.
Yani bence zaten şöyle düşün, 9 sene önce atıyorum 20 yaşındaydın, şimdi 30 yaşındasın. Sen de zaten başka bir insansın.
Değil. Aynen.
Biraz kendini keşfet be. 30 yaşındaki Öykü nasıl bir öykü? 30 yaşında asla değilim de. Erdem biliyor mu yaşımı bilmiyorum ama şerefsiz.
Ya bu muhabbeti kapattık sanıyordum ya gerçekten.
Tamam. Yani o yaşındaki kendini de keşfetmen gerekiyor ki bir sonraki ilişkin daha sağlıklı olsun ya.
%100 katılıyorum bir de. Bir de ilişkileri birbirine benzetmeye çalışmak falan çok, çok yanlış yani. Hepsi ayrı bir süreç, hepsi şey.
Ha, birinin şeyini başkasından hıncını çıkarmak mı?
Tabii. Aynen öyle.
Bunu ben biraz yapmış olabilirim.
Geçmiş ilişkimde ben işte böyle yaşadım. O yüzden şimdi hiç böyle yapmayacağım falan.
Ay bu ben.
Saçmalama. Kötü bir şey ama.
Bu ben.
Ne konuda taktın böyle bir şey kıyasladın?
Ya ilk ilişkim aşırı toksik olduğu için ondan sonraki şeylerime yansıttım onu yani hep.
Onun hıncını mı çıkardın onlardan?
Hıncını çıkarmak değil de mesela ona göre gardını almak, ona göre davranmak.
Ha, hani güvenin kırıldı, her an üzülebilirim gibi bir paranoya giriyor insan.
Kırıldı, aynen. Aynen. Daha kötü davranmak.
Şeylerde çok oluyor. Böyle atıyorum fuckboy'la çıktın. Bir sonraki ilişkin yani o süt çocuğu gibi adam bile olsa sen sürekli paranoyadasın abi. Hani nerede ne yapıyor kontrol edeyim falan.
Hı hı.
O çok toksik.
Senin geçmiş ilişkin hiç şu anki şeyine, evliliğine yansıttı mı?
Yok yansıtmadı ama ya kesin karakterimize yansıtıyoruzdur ya.
Ona ben de inanıyorum.
Ya ben ilişki olarak yansıttığım bir şey yok ama illaki benim gelişimimde, karakterimde bir etkisi olmuştur yani. Mutlaka olmuştur. Belki de o yüzden şu an uğraştığım ve çözemediğim bir şeyler yaşıyorumdur mesela. Ama onun analizini yapamam ki.
Ya hep aynı şeye dönüyorum ama şey gibi hani bir kağıtla başlıyorsun. Sonra başına atıyorum ilişkide kötü bir şey geldiği zaman o kağıt buruşuyor.
Hı hı. Hı.
Sonra sen tekrar açsan da izleri kalıyor ya.
Kalıyor.
Aynen.
Aynen. Ya şeyi de sevmiyorum. Böyle ayrılık mesela sevgili ayrılığı, evlilik ayrılığı mesela.
Hı hı.
Aşırı farklı bir şey. Evlilik çok toplumsal, ailesel yani korkunç.
Onu ben bilemem. Boşanma diyorsun yani. Yaşadın mı boşanmayı?
Ay, yani şöyle söyleyeyim, göze alamadığı için bunu yaşamayan, erteleyen ve halı altına süpüren çok tanıyorum.
Hı. Üstüne alındın mı?
Kim?
Asla alınmaz.
Sen?
Only you. Gerçekten ama. Yani mesela ayrılmaya üşenir misin? Üşenmezsin. Aa, böyle aşkın ızdırabını dersin, ayrılırsın.
Evet.
Boşan bakayım, boşanabiliyor musun? Asla aynı şey değil.
Of, çok çok prosedür anneciğim.
Aileler, toplum, bilme. Oo. Yani şeye bile üşenirsin yani. Ulan madem boşanacaktık şimdi bu düğün bana girdi. Makineler, çamaşır makinesi nereye koyacağım ya.
Peki 4-5 kere evlenene ne diyorsun?
O helal olsun diyorum. Helal olsun diyorum.
Yılmadan ya.
Saygı duyuyorum. Altıncıyı da al diyorum be kardeş. Sana helal olsun.
Ben normal ayrılığı kaldıramıyorum. Düşünsene.
Mümkün değil.
Üçüncü karın, dördüncü karın, beşinci karın.
Ya da çocuğun olunca ayrılmak falan. Oo, arada çocuk mucuk.
O zaten berbat bir durum yani.
Fena bir şey yani. Fena bir şey.
Sizin de çocuğunuz var.
Tabii köpek de aynı şey.
Aynen.
Köpek de aynı şey abi. Çocuk gibi bir şey. Bağ yani. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı arkadaşlar.
Peki buna toksik metreden ne veriyorsunuz?
Ay hangisine çok toksik konuştuk şimdi. Ayrılık. Ben evlilik tarafını mı oylayayım?
Ayrılık.
Neyi oylayayım?
<laughs> Sen kendi ayrılık sonrası duruşunu. Benimki iğrenç. Uçurumdan atla.
Ha, o şekil.
Ya. Kendimi biliyorum en azından.
Ya bir tadımız kaçtı diyeyim ben o zaman. Çünkü ben dışarıya çok şey yansıtmam.
<clears throat> Sen çok iyisin ya. Bence verme bile kendine.
Tabii ya bir tadımız kaçtı derim.
Toksik değilsin bu konuda.
Hemen bir süpermarkete bol çikolata, bol cips, film, arkadaş, bir aile falan. Bitti gitti. Çok kafanıza takmayın böyle şeyleri.
Ben hemen karşı bir şey söyleyeceğim. Takıyorsanız da takın ulan. Ayrılığı da yaşayın yani. Acıyı da çekin.
Doğru. Dibine kadar da yaşamak lazım. Kötü hisleri de.
Aynen. Aynen.
Yazsa yaz kardeşim. Mutluluksa mutluluk.
O zaman sizin de ayrılık sonrası hikayelerinizi bekliyoruz ve ilk bölümü bitiriyor muyuz ikinci sezonun?
Katılıyorum. İkinci sezonu görsel yapmaya karar verdik. Kötü mü iyi mi onu da oylayın bakayım.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
Sizi öpüyoruz.